Evet değerli seyirciler, şu anda e, Durasan Kapran Tekstil'in e, takım sorumlusu Talat abiyle beraberiz. E, onunla da bir röportaj gerçekleştireceğiz. Talat abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
E, birinci Yörem Güncel Dağ Kapalı Saha Futbol Turnuvası'nda e, Durasan Kapran Tekstil takımı ile katılıyorsunuz. E, benim merak ettiğim bir soru var. Öncelikle e, takımlara e, turnuvaya geçmeden önce Kapran Tekstil e, bir firma bildiğim kadarıyla.
Evet, kendi köyümüze kendi köyümüze ait e, bir yeni yapılmış, yeni yapılanmış bir firmanın sponsorluğu e, adına buraya geldik.
E, hı,
E, turnuvaya katılmak e, çok hoş bir şey. E, herkese de bu yarışta başarılar dileriz.
evet. Pek, e, pekala e, aslında benim e, turnuvaya katılan yirmi yedi takım içerisinde isim olarak e, ilk özel bir firma ismi e, Durasan Kapran Tekstil. E, bu anlamda da ben Durasan Köyü'nden e, bu Kapran Tekstil işletmesinin e, sahibi arkadaşı tebrik ediyorum böyle bir şeye e, gönüllü olduğu için. Çünkü e, güzel bir şey, diğer takımlara da örnek olacağını düşünüyorum. E, pekala e, bugünkü rakip e, bildiğim kadarıyla Serçeler. E, maçı nasıl değerlendirirsiniz Talat abi? Şansınız nedir? İki maç oynadınız e, grubunuzda. Bir galibiyet, bir mağlubiyetiniz var. üç puanla. üç puanınız var şu anda.
Evet.
Bugünkü maçla alakalı ne düşünürsünüz? E, kazanmayı düşünüyor musunuz? Ya da e, hemen akabinde de şöyle bir soru sorayım. E, o soruyu cevapladıktan sonra e, işte Kapran Tekstil'in gruptaki şansı nedir? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Çıkmak gibi bir hedefiniz var mı? Bir onları konuşalım.
Ve biz e, öncelikle çok genç bir kadroya sahip olduğumuz için e, şansımızın çok fazla e, olmadığını düşünüyorum ama tabii ki top yuvarlaktır. Biz elimizden geleni yapacağız.
Hı hı.
E, rakibimizi de kimseyi de küçümsediğimiz yok. Herkese saygımız sonsuz.
Hı hı.
E,
Pekala. E, buyurun.
galibiyet için elimizden geleni yapacağız. Herkese de bu yarışta başarılar.
Pekala bir de e, Talat abi şöyle bir şey var. E, birinci Yörem Güncel Dağ Kapalı Saha Futbol Turnuvası'nı e, Tertip Komitesi ve Yörem Güncel e, organize etti. Bu turnuvanın e, takdir edersiniz ki bir amacı var. Amaçsız bir şey olmayacağı gibi hayatta. E, turnuvanın amacı e, dağ yöresinde e, olan köylerde bir, iki yakın köyde birbirini tanımayan gençler var. Ee, dışarıda buluştukları zaman e, birbirini tanımayan insanlar var. E, bu turnuvanın amacı birlik beraberliği sağlamak, insanları kaynaştırmak, tanıştırmak, Bursa'nın e, dağ yöresinin Bursa'ya açılan bir penceresi olmak, e, bu bağlamda işte vizyon oluşturmak gibi. E, sizce turnuva amacına uygun ilerliyor mu? E, çünkü dördüncü hafta, e, bugün beşinci haftadan itibaren böyle çok e, aşırı tatsız bir olay, hatta hiç tatsız bir olayla karşılaşmadık. Gayet bütün takımlar, futbolcular, oyuncular, yöneticiler, tertip komitesi gayet ılımlı bir e, havada geçiyor. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz? E, gençlere, kendi takımınıza, Yörem Güncel, e, birinci Dağ Kapalı Saha Futbol Turnuvası'na katılan tüm takımlara nasıl bir demeç vermek istersiniz?
Valla bence Şu ana kadar çok iyi. E, şu an memnunuz. Hakemlerimizden memnunuz. E, katılan tüm halkımızdan e, memnunuz. E, İnşallah centilmenlik bir şekilde geçmesini temenni ederiz. Yani herkese e, başarılar dileriz. Güzel bir kaynaşma var.
Hı hı.
Çok çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Biz de e, Tertip Komitesi ve, ve Yörem Güncel olarak takımımıza ve size başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Yani bu konuda